Rahatlasın. Buna bir virgül koyuyorum bu konuya ve Murat Durmaz'a geçiyorum. Murat Durmaz'ın kaybının üzerinden bir ayı aşkın bir süre geçti. Hatta bugün bir ay mı oldu?
Bir ay 31 gün oluyor.
Tam 31 gün oldu. Bir ay önce iki çocuk babası Murat Durmaz kayboldu biliyorsunuz. Sürekli yeni iddialar ortaya atılıyor Murat'la alakalı. Ama şu kadarını söyleyebilirim ki henüz Murat'la ilgili somut gördük, şuradaydı gibi bir ihbar hala gelmedi. Bunu iyiye mi yormak lazım, kötüye mi yormak lazım? O konuda bir yorum yapmayacağım ama bugün günlerden pazartesi, hafta başı Murat Durmaz'la ilgili cuma günde bazı gelişmeler oldu. Hemen onu bir hatırlayalım. Yine annesi ve eşi ve de ablası stüdyomuzda. Şimdi tabii kayıpların bazılarının bu şekilde maalesef cansız bedeninin bulunması ya da cinayete kurban gittiğinin ortaya çıkması diğer kayıpları olan aileleri de haklı olarak çok tedirgin ediyor. İşte Murat da bunlardan biri. Bir ay oldu, ne yazık ki hiçbir haber alınamıyor. Bu arada aile içinde de yeni yeni isimler ortaya atılıyor. Dün de Fatih diye birinden söz edildi.
Fatih'le şifreli konuşuyorlardı.
Fatih'in bir şeyler bildiğini mi düşünüyorsunuz siz?
Ben baştan beri hep söyledim. O Fatih'le şifreli şifreli konuşuyordu. O da kaçıyordu yani. Ben gelince şifreli konuşuyordu. Durgundu bir haftadır da. Fatih'le o gün konuşulmuş bir saat boyunca.
Ayın birinde bizim bir görüşmemiz oldu, evet. Şimdi ayın 10'u ile 14'ü arasında ben bir iş kazası geçirdim. Raporumu aldım.
Evet.
4 gün Tuzla'da kendi ikametgah ettiğim adresine gittim. Ayrıldıktan sonra bir hafta sonra falan Murat beni tekrar aradı. Fatih, tersanelerde gözükmüyorsun dedi. Neredesin kardeşim dedi. Çok kısa bir görüşmemiz oldu.
Ailesiyle sorunları vardı.
Murat'la biz tabii ki de tersanede sürekli oturup işte yemek molalarında, çay molalarında oturup muhabbet ediyorduk. Birkaç borçlarım var, biraz sıkıntı yaşıyorum falan. Yengeyle arada sırada bazı tartışmalar oluyormuş. Buna çok canı sıkılıyordu.
Fatih, Murat'la alakalı bir şeyler mi saklıyor?
Bakın Murat benim akranım, benim yaşıtım, benim 6-7 senelik dostum. Kardeşinin kaybolduğunu ben o 1 Mart'tan sonra yaklaşık 3-4 gün sonra demiştim sana. Tam tarih
Peki sen o arada Fatih, Perşembe konuşuyorsun, Cuma konuşuyorsun, belli ki sık sık konuşuyorsunuz. O 4-5 gün boyunca sen hiç aramadın mı Murat'ı?
tabii görüşüyorduk. Bir iki sefer aradım, telefonları kapalıydı.
O normal. Arkadaşını arar konuşur. Ama arkadaşına 3 gün ulaşamayınca merak etmemesi normal
Tamam da
Her gün
değil mi?
konuşmalarını da dinliyorum. Bazı sıkıntılar var konuşmalarında.
Murat ve Şeyma işbirliği içinde.
Annene evi mi sattırmaya çalışmak için ortadan kayboldu, sonra da çıkamıyor.
Yok yok, evi değil Şeyma. Bu büyük bir paranın peşine gitti. Bunun senin haberin var ama olayın bu kadar büyüyüp bu kadar buraya kadar çıkacağını tahmin etmediniz.
Halen büyük paradan
Kızım diyorlar.
Benim haberim var.
Şeyma ile kocası Murat işbirliği içinde nereye gittiğini Şeyma da biliyor.
kaybolan.
Fakat iş ekrana yansıyınca ikisi de korktu ve şu anda susuyorlar mı diyorsun? Yani karı koca plan yaptılar.
Çünkü durumunu toparlamıştı.
O büyük para neyse o nereden gelecekti Özal? Nerede?
Bilmiyorum nereden gelecek işte, onu da bir çözebilsek.
İki çocuk babası Murat Durmaz nerede?
Şimdi ailenin diğer oğlu Özal bizim olduğu kadar seyircinin de kafasını karıştırıyor. Çünkü her gün yeni bir şeyle geliyor Özal. Ama araştırıyor, ama bir yerlerden duyuyor ve hepimizin kafasını karıştırıyor. Cuma günü de dedi ki onlar karı koca plan yaptılar ve bilinçli olarak ortadan kayboldu. Aslında işin buralara geleceğini tahmin etmediler. Şimdi de geri adım atamıyorlar dedi. Ben Suna'dan başlayacağım. Suna, ya Özal hakikaten her gün bizi çok şaşırtıyor ve kafamızı karıştırıyor.
Şöyle bir şey Serap Hanım, Özal etrafta duyduklarına veya da şüphe olarak hani abla diyor acaba diyor, çünkü diyor şöyle bir şey diyor, Murat diyor telefonunu diyor kalkıp da diyor hani Şeyma'yla o günü tartışmış, hani telefonu kapatmış işte arkadaşlar ve falan benim yanımda hani kapat telefonu diye. Hani acaba diyor Şeyma bir şey mi saklıyor diyor, hani bunlar tartıştı da diyor veya diyor bu Murat telefonu kaldırdı attı veya da oraya bir yere mi sakla diyor. O şekilde diyor hani Şeyma'yla da işbirliği mi yaptı, her şeyi düşünüyor. Hani Şeyma'yla da işbirliği yaptılar, hani ben büyük bir malın peşine gidiyorum işte böyle bir şey yapacağım diye. Hani evet hani her şey düşünüyor zaten, Şeyma'yı da söylüyormuş zaten, hani Şeyma söylediği için Murat Özal bunları düşünüyor.
Hayatımız kurtulacak falan diye.
Hani diyor abla böyle bir şey yapabilir mi, şöyle yapabilir mi o şekilde. Serap Hanım ben yine söylüyorum, ben yine Fatih Bulut'tan şüpheleniyorum. Çünkü ben konuşmaları bana hiç inandırıcı gelmedi.
Öyle mi?
Telefona bağlanmasını istiyorum. Şöyle bir şey yani kalkıp ben bir şeyler sordum. Hani ben ona dedim ki o güne kadar benim yine kafam almıyor. O dedi ki 11'inde dedi kaza geçirdim. Hiçbir şekilde hani ben Murat'la görüşmedim veya da aradım aramadım onu bilmiyorum. Onu sormak istiyorum. Hani görüşmüş mü görüşmemiş mi Murat'la. Perşembe günü arıyor. Mart'ın 1'inde arıyor. Annem Özal'a diyor ki farklı konuşuyor Serap Hanım. Anneme farklı konuşmuş, Özal'a farklı. Ben konuşmadım demiş.
Ben cuma günü yayında çıktıktan sonra arabanın içinde Recep'in telefonunu aradı. Telefonda sordum, dedim ki sen benim oğlumla dedim cuma günü bir saat neye konuştun dedim. Konuşmadım demiyor, konuştum diyor. Ne konuştun diyorum. Cuma günü bana diyor Murat telefon etti diyor. Benim oğlumun kontörü yoktu ki seni araya dedim. Sen aradın. Ne için seni aradı dedim peki. Bana diyor ki bir haftadır ki sen tersaneye gelmiyorsun. Peki Onun için aramış olabilir. Benim oğlum zaten bir haftadır ki tersaneye gitmiyor. Zaten sen ayın 11'inde kaza yaptığını biliyor. Neden sana sorsun?
Serap Hanım birinde
O pembe...
Yani bir haftadır gitmiyorsa zaten onun
kayboluyor.
Ha.
gelmediğini de bilmiyor.
Bir de şu var. O pembe kapaklı ne bir mavi kapaklı dedikleri malzemeyi sizin ekibe göstersin. Neydi bu Murat'a dedi şifreli konuştu neydi sizin ekibe göstersin.
Serap Hanım zaten Perşembe günü görüşmüşler.
İnanmıyor.
Murat, bunun bilmiyor Murat işe gidip gitmediğini. Veya da hani demiş ya Özal'a işte geçmiş olsun diye aradı. Instagram sosyal hesabında zaten kaza yaptığı günü ayın Şubat'ın 11'inde Murat yorum yapmış, geçmiş olsun kardeşim diyor da sağ ol kardeşim demiş. Bu kaç 11'inde kaza yapmış, birinde konuşmuş veya da hadi diyeyim ki 30'unda konuşmuş. Hiç demedim ki ben işe gitmiyorum veya da işi bıraktım demiyor da Murat Mart'ın birini bunu arıyor.
Hayır zaten Murat işe gitmiyorsa Murat'ın da onun gelmediğinden haberinin olmaması lazım.
Yani.
Benim aslında orada Fatih ile ilgili kafamdaki önemli soru işaretlerinden bir tanesi şu. Fatih her gün neredeyse konuşuyor ama 2 gün ulaşamıyor, telefonu kapalı, hiç merak etmiyor. Yani bu kadar sık konuştuğu bir arkadaşını ısrarla aramıyor, kimseye sormuyor. Ya çocuklar ben ulaşamıyorum, Murat'ın başında bir iş mi var demiyor. Ayın 4'ünde diyor birisi beni aradı, Mustafa diyor galiba, beni aradı, Murat yok dedi. O güne kadar hiç mi merak etmedin? Beni mesela en çok bu şüpheye düşürdü.
Evet Serap Hanım yani.
Şimdi Fatih ile Murat arasında bir ticaret var. Kendi de söyledi zaten ama 500 lira gibi böyle ufak rakamlardan bahsetti.
Aynen. Yalan.
Ama bu sadece kendi söyledi. Bunu bilmiyoruz.
Daha pahalı.
Yani Fatih'in üstüne şüpheleri çeken bu aralarındaki ticaret acaba büyük meblağlı bir şey miydi?
Aynen.
Bir karanlık bir işle mi ilgiliydi?
300-500 için Murat kimseyle işbirliği yapmaz.
Onun araştırılması lazım. Şeyma Hanım'la da yani Özal'ın söylediği şeyi destekleyen tam karakola gidiyor. Her ne hikmetse o gün telefon açılıyor. Ve işte Şeyma Hanım'ın annesi aradığı için telefon açılıyor. Bunu polislere veriyor ve tam polislerin yanında oluyor bu olay. Yani bu bana başından beri çok şüpheli geliyor.
Özal da bununla etkileniyor.
Tesadüfse de ilginç bir tesadüf yani.
İlginç bir tesadüf.
Ben mesaj attım ama mesaj gelmedi. 6 tane mesajlaşmamız gözüküyor. Ben de anlamadım.
Özal yeri gelince Serap Hanım Şeyma'dan da şüpheleniyor.
Ben de bunu anlamıyorum.
Ne dedi abla dedi ben hani
Emniyet gösteriyor bak diyor. 6 sefer diyor mesajlaşma var. Birer birer Şeyma'da gitmiş, Murat tarafında gelmiş. Şeyma'da gitmiş. 6 tane gösteriyor adam. Ona da ama
Ama Şeyma hala gelmedi diyor.
Yok gelmedi.
Şeyma'da yok.
ama dokümanlar çıkmış yani şu anda dokümanlar inceleniyormuş yani.
Gelmedi. 3 tane üst üste attım ben.
Özal diyor ki abla diyor ben şunu merak ediyorum diyor. Tamam diyor Şeyma diyor hani diyor merak etmiş diyor 240 sefer aramış diyor. Tamam diyor o günü diyor Şeyma diyor hani yayına çıkacağı zaman diyor kaçtı annesiyle gitti diyor bizden habersiz diyor. Hani diyor merak etmiş diyor. 240 sefer aramış diyor ama neden diyor 13. günü Şeyma annesiyle kaçıyor. Kaçtı ertesi günü diyor 14'ünde Murat'ın telefonu açılıyor diyor. Ve de diyor girdiği sokakta çocuğun kaybolduğu sokakta telefonu açılıyor.
Arada 3-4 saat geçiyor. Emniyet bizi arıyor. Siz neyin peşindesiniz? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz diyor. 6 adet mesaj gitmiş. 3'ü Şeyma'dan gitmiş. 3'ü Murat'tan gitmişti. Bunlar mesajlaşmış. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Hani bunlar
Saklama şey.
Ya ama yok
eğer...
Ya Murat'tan mesaj geldi de sen sildin mi yoksa?
öyle bir şey. Yok, gelmedi, hiç gelmedi.
Peki Şeyma, daha önce diyorsun ablan zaten Murat karısına söylüyormuş işte gidelim hayatımızı kurtaralım falan filan.
Söylüyordu bana yapacağını zaten.
Böyle şeyler söylüyordu.
Söylüyordu.
Kaçıp kurtulalım mı diyordu.
Bana demiyordu. Kendisi ben yapacağım diyordu. Hı hı.
Yapacağım diyordu. Şimdi bu kardeşleri Özal, yani Murat'ın da abisi, bir de röportaj yaptık. Uzun süredir yayınımıza gelemiyor, sadece telefonla bağlanıyor. Röportaj yaptık Cuma günü söylediklerinin hemen arkasından. Dün yapıldı bu röportaj. İşte karı koca anlaştılar, o yüzden gitti, ikisi de biliyor. Hatta başka şeyler de söylüyor. Önce bu röportajı bir izleyelim. Sonra Özal canlı yayınla İzmir'den bağlanacak bize.
1 Mart Cuma günü evinden çıkan ve en son evine yakın bölgedeki güvenlik kameralarına yansıyan Murat Durmaz'ın ağabeyi Özal şüphelendiği detayların altını çizdi. Şeyma ile ilgili şüphelerim var.
Şeyma ile ilgili özellikle şu benim en çok kafama takılan şu telefon mesajları. Yani daha sonra da yani aslında Şeyma'ya çok sorular var da Şeyma Serkan'a mesaj çekiyor. Ama Serkan uzun bir süre cevap vermiyor. Ya o uzun süre içerisinde ben yatıyordum diyor. Mesela benim kafam kurcalayan orası da var yani. Şeyma niye ilk önce Serkan'a mesaj çekiyor? Yok Serkan'ın yanına gidiyorum diye. Yok ulaşamıyorum. Serkan'ın yanına gidiyorum diye. Öyle bir şey yok ya, git emniyete söyle.
Murat son zamanlar hayatından mutlu değil miydi?
İşte onu Şeyma'ya sorun ne kadar mutluymuş. Şeyma'yla yani son günde bile, kaybolduğu günde bile tartışan adam ne kadar mutluydu?
Bazı arkadaşlarından şüpheleniyorum.
Kardeşiniz Murat ne yaşamış olabilir?
Şöyle bir bilgi var. Yani ben kendimce düşünüyorum. Yani arkadaşlarımda şüphelendiklerim var. Bunu biliyorlar ama hani olur da orada içmiştir, kalmıştır, korkusuna ölmüştür, bize patlar gibisine susanlar var. Ya mesela benim en çok şu ana kadar birinci şüpheli benim gözümde arkadaşlarımdan bir tanesi Bursa'da. Bu çocuk birinde kayboldu. Sen bununla sık sık görüşüyordun. Görüşmüşün de. Bazı ortamların bazı yerlerde görüştüğünüzü de biliyorum. Bir sırrını söylemiştir. Ya o an belki ağzında kaçırmıştır. Veyahut da Fatih kimlerle dolaştığını bilir. Murat'ın Fatih'e bir şey söylediğini biliyorum.
Kardeşim paranın peşinde olabilir.
Murat'ın yaşadığını size ne düşündürüyor?
Ben yine söylüyorum. Murat yaşıyor. Ha Murat benim gözümde, yani benim kendimce Yani rahat bir hayatın veyahut da yani böyle kafa dinlemeye gitti.
Murat anneme haber yollayabilir.
Benim kendi düşüncemle, kendi şeyimle Murat bir şekilde anneme kendini duyuracak. Murat kendini anneme şunu söyleyecek. Ben yaşıyorum, benim peşimi bırakın, Şeyma da gitsin boşanma davasını açsın diyecek. Çünkü ben eminim annem de çok şeyi biliyor. Yani çok şey biliyor dediğim, yani Murat gitti, evinin içindeki her şeyini de anneme anlatıyordu. Ama annem sabret oğlum diyordu. Yapma oğlum diyordu. İki çocuğum var oğlum diyordu. Ben de şimdi diyorum anne oldu mu bu? Yani bu olmadı.
Murat Durmaz'ın başına ne geldi?
Evet, Özal baştan beri, ilk başta gerçi kardeşimi kaldıracaklar diye mesaj geldi filan demişti ama sonradan birkaç fikir değiştirmesine rağmen hala Şeyma diyor, başka bir şey demiyor.
Ben hiçbir şekilde inanmıyorum Murat'ın beni sevmediğine, beni bırakmak istediğine hiçbir şekilde inanmıyorum.
Kesinlikle.
Serap Hanım.
Benim üstüme gelince yine Fatih'in üstüne gidilsin.
Şeyma.
Ben bildiğim her şeyi söyledim. Gerçekten söyledim. Eminim içim rahat. Sadece üzülüyorum. Gelmesinler benim üstüme. Bildiğim her şeyi neden saklayayım? Bir ay oldu. Mesaj atsa niye söylemeyeyim? Aradığını hemen onu söyledim ilk arayıp da. Telefon açık çalıyor diye onu söyledim. Polislere verdim. Mesaj atsa polis yanımda görüyor, izin alıp da açıyorum telefonu.
Şeyma, kocanla ilgili senin bile bilmediğin annesine söylediği dertleri var bence seninle ilgili yani.
Zaten arkadaşlarını anlatmıyordu bana. Sana ne, seni ilgilendirmez diyordu bana.
Hayır, evliliğiyle alakalı senin bildiğinden daha fazla sorun, problem, mutsuzluk yaşıyordu ve bunu anneye paylaşıyordu. Elif Hanım, sen de bize gelinin yanında olduğu için şu anda yani sürekli baştan beri gerçekleri söylemiyorsun.
Hep gerçekleri söylüyor.
Kırmayayım, dökmeyeyim diye davranıyorsun.
Hep gerçekler Serap Hanım.
Hayır.
İnan ki.
Oğlunun evliliğiyle ilgili daha farklı problemleri vardı demek ki, daha büyük.
Evin içinde öyle bir mutsuzluğumuz yoktu.
Hayır, hayır, hayır.
Sadece maddi sıkıntısı vardı. Öyle büyük bir sorunumuz, mutsuzluğumuz yoktu bizim. Biz gayet mutluyduk aslında.
Vallahi maddi sıkıntısı da o kadar yoktu.
Ufak tefek tartışma oluyordu. İçtiğinden dolayı oluyordu o da.
Peki Şeyma, sana kaçacağım gideceğim diye bir şeyler söylüyormuş ya. Tam olarak ne söylüyordu?
Ya başımı alıp gideceğim, bir hafta 10 gün kafamı dinleyeceğim diyordu tartıştığımız zaman.
Niye?
Biz tartışmamız sürekli içtiğinden dolayı.
Hala çok mutluyduk diyorsun yavrum, hala çok mutluyduk diyorsun.
İçtiği zaman sadece tartışıyorduk biz.
Serap Hanım dokümanlarda bile en son ki konuştuğu kişi Özal neden şüpheleniyor? En son dokümanlarda çıktı.
Tamam Şeyma ama konuşmadım demiyor ki.
En son Şeyma'yla görüşmüş. Saat 8'de telefon hayır, o yüzden ben o niye şüphelendiğini söylüyorum. 8'e kadar bu çocuğun saat 8'de telefonu kapanıyor. 8'e kadar hiç mi kimse aramamış? Fatih'le konuşmuş dedi ya zaten kendisi Cuma'dan önce konuştum diye. Sonra da en son Şeyma'yla konuşmuş. Başka kimseyle konuşmamış bu çocuk.
Murat karısını canında fazla seviyordu Serap Hanım.
Seviyordu, sevmiyordu değil mi? Özal'ın şüphelendiği konuya diyor.
Diyordu ama şöyle diyordu.
Anne ya bir ay Şeyma'yı bir yere göndersem ya da ben gitsem diyordu. Bir ay bir kafamı dinlesem.
Ya kaçmak istiyordu çocuk yani.
Niye oğlum diyordum. İki tane yavrum bak, var diyordum. Özal'a bak dedim. O çocuk peşinde senin Cenab-ı Allah iki tane yavru vermiş. Bunlara bak annem diyordum. Anne diyordu bazı zaman da diyordu çocuklar da beni sıkıyor derdi.
Sıkıyor.
Şeyma çok sıkıyor beni diyordu. Diyordu. O da ne? Annem sen şu şeye başını vurma diyordum. Şeyma seni sıkmaz. Bu da seviyor, o da çok seviyordu. Çocuğum anlatıyordu ama bunalımdaydı.
Ama Özal ne diyor? Annemi arayacak. Anne beni aramayın, Şeyma da gitsin boşanma davası açsın diyecek diyor.
Keşke, keşke. Tamam, ona da varım, söz veriyorum.
Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Bir dakika.
Sanmıyorum öyle bir şey diyeceğini. O beni bırakmaz.
Sanmıyorsun.
Ha, ya arasın desin boşanacaksa söz veriyorum oğlum.
Sanmıyorum. Tamam istemiyorsa ayrılırım ben.
Yok canım, 30 yaşında adam boşanmak için böyle bir yol seçer yani.
Karışmayacağım. Ha bunu yapar mı?
Böyle saçma.
Mümkün mü?
Direkt davasını açar.
Dedi Serap Hanım bana söyledi de öyle sinirinde
Çok saçma.
Ben seni bırakmam
söylüyordu.
Yalnız şimdi eğer kendi isteğiyle gittiyse, saklanıyorsa sürekli burada sakallı fotoğraflarını görüyoruz biz.
diyordu.
Sakalını kesip bir gözlük taktığı anda fotoğraftan tanınamayacak hale gelecektir. Siz de öyle sakalsız ve işte gözlüklü falan fotoğraf varsa onu da yayınlayalım. İki ihbar gelmeme sebebi olabilir.
Ya da biz fotoğraf üzerinde oynayalım. Şeyin üzerinde, bilgisayarda onu oynayalım. Bir de o hale getirelim. Bir de öyle yayınlayalım. Şimdi İzmir'e bağlanalım. Özal canlı yayında olacak.
Yok benim yavrum olsaydı.
Ve canlı yayında aslında tam olarak da sormak istediğimiz şeyler, hani neye dayanarak hala Şeyma diyor. Muhabirimiz Ali Ablay'ın yanında Özal. Ali, seni ve Özal'ı selamlıyorum. Burada hakikaten en mağdur şu anda görünen Şeyma. Çünkü çok üzerine gelindiğini düşünüyor ve bildiklerim bu kadar, bunun dışında hiçbir şey bilmiyorum diyor. Özal, buna ikna mısın? Bir de cuma günü her gün yeni bir şey söylüyorsun ya. En son dedin ki onlar karı koca anlaştı dedin. Hala aynı düşüncede misin yoksa fikir mi değiştirdin? Bilmek istiyoruz.
Merhabalar Serap Hanım. Şu anda Murat Durmaz'ın abisi Özal Durmaz yanımızda. Özal Bey.
Merhabalar Serap Hanım. Hayırlı yayınlar. Öncelikle yani Allah anneme sabır versin. Ama annem yine de bildiği gibi düşünsün. Ben şunu söylüyorum. Şeyma'ya birkaç sorum olacak. Şeyma, Murat kaç gündür son zamanlarda işe gitmiyordu?
Yani bir hafta kadar 4-5 gün ya da bir hafta.
6 gün gitmedi. 6 gün gitmedi. Benim haberim var annem. 6 gün gitmedi. Gemileri bitirdikten sonra 6 gün gitmedi.
Ya Elif Hanım, evindeki kocasından haberi yok.
Tamam 6 B. Anne bir saniye sonra
O bir dakika Özal, sen cevap veriyorsun. Karısı bir cevap versin. Ne kadar tanıyor kocasını, ne kadar ne biliyor. Evdeki adamdan haberin yok mu Şeyma? Kaç gündür gitmiyordu kızım?
Ya tam gününü saymadım. 4-5 gün ya da bir haftadır.
Allah Allah. Allah Allah. Anne daha iyi biliyor.
Benim de beynim durdu
Başka evde yaşıyor.
İşte bil bil bak ben İstanbul'dayken
artık. Benim de beynim durdu anne. Çıkar dokümanlarda iş yerinde çıkar şirkette kaç gün
Dökümanlar söylemiyor
Ya döküman
gitmedi.
Şeyma şu anda.
sensin kızım. Aynı evde yaşamıyor musun o adamla?
Yok hayır, patronu bilir. İyi de ben de unuttum. Benim de beynim durdu artık ama.
Aa.
Serap Hanım ben anayım günlük arıyordum, oğlumun
Patronu bilir kaç gün gitmediğini.
Peki Özal devam et.
dertlerini dinliyordum. Yavrumun dertlerini günlük dinliyordum.
Son 3 gün. Yani son 3 günü hatırlıyor musun Murat'ın?
Evdeydi. Ha, çarşamba günü doküman.
Murat son 3 gün ne yapıyordu?
Çarşamba günü şeye gitti.
Yani 26 tamam mı?
İşte için.
Murat'ın 26, 27 ne yaptı?
Çarşamba günü şeye gidiyor, Ametem'e gidiyordu. Denetim serbestliği için her ay gidip imza atması gerekiyor. Ona gitti. Perşembe günü evdeydi.
28'inde. 28.
Cuma günü de cuma namazına gitti. Gidiş o gidiş yani.
Denetim serbestliği nedendi onun?
Kendi kendini şikayet etti çocuk.
Madde
Salı günü.
Madde.
Ha, anladım.
bağımlılığından ötürü.
Evet, 3 günü anlattı. Çarşamba günü Amatem'e gitmiş imzaya.
Hı hı.
Perşembe günü evdeydi diyor. Cuma günü de diyor kahvaltıdan sonra herhalde Cuma namazına diye çıktı, gidiş o gidiş diyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey sorabilir miyim? Şeyma, sen Murat'ı arkadaşından para almaya giderken o gün dövüştünüz mü, dövüşmediniz mi?
Dövüşmedik. Hayır. Hiçbir şekilde bir tartışmamız olmadı. Murat içmediği zaman hiçbir şekilde tartışmıyorduk biz.
Peki bir araya gidelim.
Tartışma falan olmadı.
Sen de bazı şeyleri iyi düşün.
Diyor, ben eminim.
Tamam, bir araya gidelim sonra devam edelim.
16 yaşındaki sporcu Azra Özdemir 9 Mart Cumartesi günü evinden çıktı. Kendisinden bir daha haber alınamadı.
Dedeme gidiyorum demiş. Aile apartmanı 20 gündür Azra'dan hiçbir haber yok.
Azra görgü tanıklarının belirttiği yerde mi?
Yani ben bir anda gördüm. Birinde mini etek, birinde tayt vardı. Ben gece yarısı saat 3'te gördüm.
Çok büyük bir korku vardı gözlerinde.
Sporcu Azra Özdemir nerede?
Bunu Serap Hanım bulsun. Bulsun benim yavrumu getirsin.
Sümeyra evine, kocasına geri döndü. Gel ya gel. Zeynep Şenel'den bahsediyorum. Zeynep bulundu.
Ayşegül bugün bulundu ve şu anda yanımızda. Çok mutluyuz.
Suna telefondaymış. Suna telefondaymış.
Alo, merhaba.
Her gün yeni bir şey çıkıyor. Miyase Hanım'ın üzerinde bir erkek DNA'sı bulundu.
Şüphelilerden DNA bakılacak ve ortaya çıkacak.
İki kişi mi işledi bu cinayeti? Sıla savcılığa ifade verdi. DNA örneği alındı.
Ahmet K. ve Bünyamin A. DNA için kan örneği alınacağı yönünde bir bilgiye ulaştı.
Bu dolandırıcılar yakalandı. Babası olamayacağı kanaatini bildirir ekspertiz raporudur. Kız çocuğunun babası Şahin değil. Döke saça gitti paraları ama herhalde bir dalgındı. Para sahibini buldu efendim. Fatma Duymaz bulundu efendim.
Sizin sayenizde Serap Hanım, biz ona sıcacık bir yuva nasip edeceğiz inşallah.
Estağfurullah. Ay ne güzel ya. Meryem ortaya çıktı.
Şimdi ben düşündüm, beyime geri döneceğim.
Beyine geri döndü.
Niye söylemiyorsun da şimdi söylüyorsun bana?
Ya sen ben
Seren, sana büyük bir haberim var. Annesi Gülafer Hanım kanlı canlı yürüyerek stüdyoya geliyor.
16 yaşındaki sporcu Azra Özdemir 9 Mart Cumartesi günü evinden çıktı. Kendisinden bir daha haber alınamadı.
Dedeme gidiyorum demiş. Aile apartmanı 20 gündür Azra'dan hiçbir haber yok.
Azra görgü tanıklarının belirttiği yerde mi?
Yani ben bir anda gördüm. Birinde mini etek, birinde tayt vardı. Ben gece yarısı saat 3'te gördüm.
Çok büyük bir korku vardı gözlerinde.
Sporcu Azra Özdemir nerede?
Evet, bugün 31 gündür ortada yok Murat Durmaz. İki çocuk babası. Tersanede çalışıyordu. Altınova, Yalova'nın Altınova ilçesinde yaşıyorlardı. Ölümü dirimi gerçekten haber yok. Çünkü hiçbir ihbar yok bu konuyla alakalı. Hani bir iki tane bir şey oldu ama onlar asılsız çıktı. Bu arada abi Özal biliyorsunuz canlı yayında her gün yeni bir iddiayla gündeme getiriyor olayı ama daha çok da Şeyma ile ilgili bazı şüpheleri olduğunu söylüyor. Şeyma ısrarla bunları reddediyor. Mesela Özal şimdi tekrar canlı yayında olacak ama Özal'ın söylediği bir şeyi ben sormak istiyorum. Arkadaşından para almaya giderken kavga ettiniz mi? Ne parası Şeyma? Kimden para alacaktı Murat?
Niye para alıyor?
Harçlık istemişti 100 milyon. Kavga falan olmadı.
100 lira.
Yok.
Ya Elif Hanım sen sürekli oğlumun maddi durumu işte o kadar kötü değildi diyorsun. 100 lira falan alıyor arkadaşlar.
Serap Hanım 100 liraya aldığında onda 10 gün önce çocuğum 3 milyar 800 aldı.
E ne oluyor peki?
Nereye gidiyor bu para?
E sen söyleyeceksin, ben de bilmiyorum nereye gitti.
İşte ben söyledim miydi anne ben 30 yaşındayım bana karış yapman diyordu. Ne yapayım ben? Gücüm yetmiyordu hiçbir zaman. Kucağıma aldım, aynı evime aldım. Durmadılar.
Vallahi Serap Hanım, bir çocuğu evlendirdiğin zaman anneyi falan sözünü dinlemiyor.
Ben hep sahip çıktım.
Eşi ne derse onu yapıyor.
Aynen.
Yani biz sadece hani arıyorduk, sağ mısın, iyi misin bu.
Murat her zaman kendi kafasına giden birisi.
Burada o zaman Şeyma'ya da bence bir laf sokuyorsun sen. Sanki sizden uzaklaştırmış.
Hiçbir alakası yok.
Bir de şöyle bir şey. Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Buraya Suna sen de geldiğinde, Tülay'ın kocası da geldiğinde, Tülay da bu kayıp olayı sizi birleştirmiş. Hiçbiriniz görüşmüyormuşsunuz Murat'la ve Şeyma'yla.
Evet, kendisi burada görüşmüyorduk.
Sebep?
Görüşmüyorduk. Serap Hanım sürekli Murat'ı işte annemle dahi görüşmüyordu. Annemle dahi konuşmuyordu.
Dolduruyor muydu? Şeyma mı dolduruyor?
Konuşsun annem söylesin.
Doldurma falan yok. Ben arattırıyordum, ben konuşturuyordum ailesiyle.
Ben söyleyince ben kötü olurum, ben kötü görümcü olurum. Annem konuşsun. Yani annem gelini çok iyi tanıyor.
Serap Hanım bunlar ister istemez diyordu işte geçimini bil kardeşim, fazla harcama şöyle düzeni.
Çok iyi biliyor.
Ben hemen her gün arardım, derdim Murat annem paranı aldığın zaman önce kiranı, doğalgazını şunları. Anne diyordu ben onları verme de diyordu, çoluğumun çocuğumun üstünü başını göreceğim, yiyeceğini. Ya oğlum almaz değil, hiç almazsa Murat aylık 4 milyar maaş alıyor, hiç almadığı zaman.
Ya Serap Hanım maaşını alır da direkt yani yeme, içme, üst baş gezme.
6-7 milyar aldığı da oluyordu.
Ya önce kiran verilir, faturan verilir.
Bunlar dediği zaman
Susturmaya çalışma kızı. Susturmaya çalışıyorsun.
Yani
Hala susturmaya çalışıyorsun.
hayır hayır hayır.
faturan verilir. Biz bunları söylediğimiz zaman Murat'a söyledik ya da Şeyma'ya söyledik.
Ne gezme vardı ne üst baş alma vardı.
Anneme söyledik. Bu Şeyma gider.
Hiçbiri yok. Sadece maaşını aldığı zaman bir iki kere eve alışveriş yapıyordu.
Ya var niye yok Şeyma? Vallahi
Geri para ne oluyordu ben bilmiyorum.
iki kere mi? Şeyma gayet ya 500 ya haftada 500 Serap Hanım bir günde 500.
Ben gezen bir insan değilim. Oradakilere sorabilirsiniz. Hep evdeydim. Hep evde duran bir insanım. Üst başta benim komşularım.